Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mobil PvP ayarları ve mobil PvP için değişik türler vesaire nasıl yapılır? Çünkü bazı şeyler bilgisayardaki gibi aynı değil, bildiğiniz gibi. O zaman ilk başta ayarlarla başlayalım. Gördüğünüz gibi düğmeler vesaire var. Bilmeyenler için göstereyim. Ayarlarımıza giriyoruz. Bunları oyundayken yapmanız lazım. Normal menüdeyken olmuyor. Dokunma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada kontrol modunu değiştirme var. En aşağıdakini seçiyorsunuz. Oyun kolu ve nişan imleç kontrolleri özelleştire basıyorsunuz. 4 parmak, 5 parmak bilmem size kalmış. Benim oynadığım şu an 3 parmak. Ekranın sağ üst kısmından 3. parmağımla ekranı döndürüyorum. Diğerleri zaten yani yürüme ile vuruş vesaire zıplama. Buradan hassasiyet 65 ideal. 360 dönüşler için gayet ideal. Daha az yaparsanız biraz daha bed varsa iyi olur. Otomatik zıplama arkadaşlar kalabilir ama yani eğer parkur oynuyorsanız ya da yapıyorsanız kalmasın. Onu direkt kapatın. Aynı zamanda titreşim, eşyaları bölerken titreşim, bu sizi rahatsız ediyorsa kapatabilirsiniz. Ve dokunma yalnızca hızlı erişim çubuğunu etkiler. Bunu da açıyorsunuz. Vurgu her zaman açık. Aynı zamanda hani şu an burada gördüğünüz ayarların aynısını yapabilirsiniz. Ben size böyle göstereyim. Videoyu durdurup durdurup yapabilirsiniz. Video kısmına geliyoruz. Buradan POV'unuzu 100 yapın. 140 falan bilmiyorum yani. 140 abartı oluyor. Bazıları 140 yapıyor. Ama o hani ciddi ciddi biraz zor. Bütün bu ayarları yaptıktan sonra böyle oluyor ekranınız. Aynı zamanda şöyle gördüğünüz gibi kamera açısını değiştirebiliyorsunuz kolayca. Yukarıdaki göz yeri düğmesi sayesinde. Aynı zamanda böyle bayağı spam atıyorsunuz. Mobilin birinci kuralı arkadaşlar maalesef ki spam. Yani istemezdik böyle olsun ama maalesef öyle. Çünkü mobilde spam atabiliyorsunuz ve mobil oynayan herkes böyle hani siz ister istemez adam akıllı tık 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 ritmik vuruş yapacağım diye adam size orada saniye başına 10 kere vurup sizi öldürebilir yani. Tabi bu zor yani, proysanız 10 kere böyle tak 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 vurursunuz. Ya pro değil de aslında spam atabiliyorsanız öyle kolay kolay. Pekala, şimdi itemlerimize geçelim. PvP tekniklerine geçelim. Birincisiyle zırhımız her türlü olması lazım.
Aynı zamanda totem burada olması ideal olur. Kalkan çoğunlukla kullanılmıyor. Kalkan açıkçası biraz daha kılıç dövüşlerinde vesaire kullanılıyor. Onun dışında dediğim gibi totem daha mantıklı. Büyülü elmanız burada olabilir. Kılıcınız açıkçası ben burada kullanıyorum. Baltayla kazmanın burada olması iyi olur. Bana göre tabii ki de, bu size göre değişebilir. Bu ikisinin değişik olması da olur bu arada, sıkıntı değil. Şimdi bu zaten olması gereken olan bir şey. Bir de blok her daim olması lazım. Köşede bir yerde. Pekala, şimdi bunları geçtik. Eğer ölmemek istiyorsanız inventörünüzde bir totem daha olsun. Niye biliyor musunuz? Sol elinizdeki totem gittiğinde, yani öldüğünüzde envanteri açıp çok hızlı yapmanız gerek. Ve bu gerçekten zor mobil için. Ama bilgisayarda mesela bu acayip kolay. Pekala, şimdi PvP metodumuza geçelim. Birincisiyle güzel olanlardan biri tabii ki de Mace. Mace baya ideal iş yapıyor. Bana kalırsa Mace'in yanında ok iyi gider. Kalkan da alabilirsiniz çünkü illa kalkanı hani sağ elinizde tutun, sol elinizde daha doğrusu tutmanıza gerek yok. Hani böyleyken de işe yarıyor yani. Çok sıkıntı değil. Tabii ben oku şey yapıyorum. Yani darbe almayacaksanız kullanmaya ne gerek var? Değil mi? Tamam. Şimdi birincisiyle arkadaşlar bildiğiniz gibi Bedrock'ta öyle hayvan gibi sizi tak diye zıplatmıyor. O yüzden çok kötü bir şey. Bakın. Sadece bu kadar maksimum. Ne yaparsanız ne yapın. Bu kadar. Zıplasanız bile yine aynı. Anladınız mı? Hani o yüzden çoğu kişi Mace'i altına blok koyarak yukarı çıkıyor. Mesela aşağıda adam mı var arkadaşlar? Bakın şurada imlecimin olduğu yerde. Adam mı var? Geliyor. Atıyor ve vuruyor. Keşke tavuk arkaya geçmeseydi, ona bir vururdum ama. Neyse. Yani Mace'i mobilde böyle kullanacaksınız. Öyle böyle yapmak istiyorsanız çok az vuruyor arkadaşlar. Gerçekten. Bakın göstereyim. Vurması da bayağı zor yani.
Slime <laughs> aynı anda zıplıyoruz, kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar PvP'de kötü olabilirim bu arada. Bunu videonun en başından açıklayacaktım. Çünkü dediğim gibi ben de bu kontrolleri 2 gün önce falan anladım. Ve zaten çok zıplayamadığımız için gördüğünüz gibi ya dibine de giremiyoruz. Aksi takdirde dediğim gibi onu da zıplatıyor. İmleçin olmasının güzel yanlarından biri, istediğiniz gibi eşyaları böyle atabiliyorsunuz. Hem böyle mod paketlerinde de iş yapar. Özelliği olan kılıçlar vesaire. Ya da bunun gibi şeyler için de bayağı iyi. Gerçekten iş yapıyor. Pekala, ikinci metodumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar geçmeden önce söyleyeyim. Altın elma ya da büyülü elma nasıl kullanılır onu söyleyeyim. PC'de değişebilir işler arkadaşlar. O konu beni ilgilendirmiyor şu an. Bakın. Şu zombi diyelim adam ya. Şu mesafe değil bakın. Şuralarda bir yerde yiyeceksiniz bunu. O size buradan kalbi verecek, özelliği basacak. Çünkü bakın bunların dakikası böyle öyle az falan değil. Hani bir vs 5 dakika süremez arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. O yüzden hani burada yiyeceksin. Eğer canın azsa o zaman işte kaçabiliyorsan Ender Pearl'ü atıp öyle yiyeceksin. Zaten adam pro değilse öyle bam diye gelemez yani. Anladınız mı? Pekala. İkinci taktik ise şöyle. Bu impossible gibi bir şey yani. Bu gerçekten çok zor. Aynı zamanda yani kazma vesaire de kullanmayabilirsiniz bu metodu yaparken. Dediğim gibi bayağı zor. Çünkü hani bildiğiniz gibi kristal PvP'si var. Bu bilgisayar için geçerli. Mobil için çok zor. Mobilde kristal PvP'si bana kalırsa ilk başta etrafınıza koyun. Bakın millet geliyor ya. İşte o geldiğinde patlatacaksınız. Ama bir sıkıntı var. O da ne biliyor? Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz kristal sadece ama sadece ayaklara vuruyor. Yani ben şu an buradayım ya. Bir blok aşağıdayım. O yüzden bana çok az vuruyor. Mesela buradayken daha da az vuruyor. Ama aynı bloktaysak, yani şöyle buradaysam ya da buradaysam bu bize çok vuruyor arkadaşlar. Bakın tek atıyor. Haberiniz olsun yani. Netherite falan tanımıyor. Koruma falan da tanımıyor.
O yüzden dediğim gibi hani mobilde bunu yapmak gerçekten çok zor. Hatta bir deneyeyim isterseniz. Yani gerçekten zor. Bayağı. Hani en fazla bu hızda yapıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi etrafınıza koyun. Adamın zıpladığını gördünüz mü hemen. Hatta böyle spam da yapabilirsiniz. Tabii ki de bunu daha hızlısını da yapabilirsiniz ama o size kalmış. Ve kristal yerine şunu da yapabilirsiniz. Bu biraz daha kolay mobil için. Sonuçta böyle tak diye patlamıyor. Buna geldiniz ya. Bakın bunu fulllediğinizde bu normalde sizi başka bir özelliği var bunun. Sizi doğuruyor öldüğünüzde. Vesaire. Hani bu da totem niyetine geçiyor normalde ama neyse. Tabii biz PvP yapıyoruz. O yüzden bakın bunu fulllediniz ya, bak burası tam yuvarlak oldu. Hatta göstereyim size. Bakın yavaş yavaş doluyor burası. Yani eğilince koymuyormuş. Gördünüz mü? Doluyor böyle. Şimdi bu doldu ya. Eğer siz buna bir tane daha koyarsanız, tabii uzakta koymakta tavsiye var. Yani deli dehşet bir patlama yaratıyor etrafta. Ve bu çok vuruyor kristale göre. Tabii kristal bacağınıza vurdu mu daha da fazla vurur ama hani bu şey meselesi aga. Çukurun içinde sıkıştın mı? Tak tak tak. Tak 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 tak. Bakın siz uzakta olacaksınız. Adam orada diyelim, tamam mı? Adama tak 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 spam yapacaksınız. Hani basit bir mevzu ama şimdi orada kimse de yok yani. Burada adam belki kaçar yani, belli olmaz. Bakın şu uzaklıktan falan da yapabiliyorsunuz. Demek istediğim şey şu. Adam oradaydı ya, şu an yok artık mesela, öyle düşünün. Tabii adam zaten yoktu ama. İkinci metot böyleydi dediğim gibi. Bir diğeri ise bu zırhla alakalı. O da elitra yani. Bunu herkes biliyordur ama benim bahsettiğim şey bu değil. Benim bahsettiğim şey biraz daha kompleks bir şey. Bu zor bu arada, haberiniz olsun. Gerçekten çok zor. Kolay kolay olmuyor. Az buçuk yer değiştireyim şöyle, tamamdır. Şimdi birincisiyle kılıç gerekmiyor. Biz mace oynayacağız bu sefer. Şimdi yapmamız gereken şey, tabi bunu yapmayı denemeyin sakın, haberiniz olsun. Yapabilirsiniz.
Ama dediğim gibi çok zor. İlk önce bir yukarı bloklarınızı çıkarın ve siz de onunla beraber gidin. Sonrasında yani atlayın. Niye olmadı? Aa, doğru doğru. <laughs> Uzun zamandır Minecraft oynamıyordum, unutmuşum. Pekala, böyle uçuyorsunuz ya arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu biliyorum ama bunu yapamayız. Bu gerçekten zor bir şey diyeceksiniz. Ben de biliyorum, evet. Ama biz bunu yapacağız. Niye biliyorsunuz mu arkadaşlar? Göstereyim. Gördünüz mü? Havadayken kolayca değiştirebiliyorsunuz. Yani demek istediğim şey şu. Çıkalım hemen yüksek bir yere. Çok zor. Ama çok zor işte. Aa, unutmuşum ya Minecraft oynamayı, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar Game Mode'dayız. Ha, doğru ya. Ya Elytra, ben de diyorum niye yapamıyorum. İlk önce bir kurban belirleyeceğim. Dur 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 dur. Kimse yok mu ya? Bu ne ya? Bomboş bura. Aha şu koyun. Tak diye vuracaksınız adamın kafasına. Dediğim gibi bu konularda ustalaşmanız lazım. Aksi takdirde bayağı bir zor. Hani böyle oynayacaksınız. Tabi gerçekten dediğim gibi zor. Pekala. Bugünlük bu kadardı. Bunları denememizi istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.